Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalın başka bir kanal. Değiştirdim çünkü. Format attım tabletime. Şimdi baba sen bir hani şimdi bize ben sana sorular soracağım. Tamam mı? Sen bana onların cevaplarını vereceksin, tamam mı?
Tamam, olur.
Ama tarih sorularından soracağım çoğunu.
Sor.
Ama bir tanesini duyunca çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Yazıyorum buraya. Fatih, ilk sorumuz geliyor bu tarihten. Fatih Sultan Mehmet'in yemediği şey nedir?
Domates.
En kısa boylu araba türü nedir?
Ne?
En kısa boylu, yani en böyle boyu aşağıda. Abdullah abinin arabası var ya.
Minikur mu? Onu minikur mu diyorlar? Ne diyorlar öyle bir.
Onun gibi. O en aşağıdaki hangisidir? Yani
Bilmiyorum ki.
şu.
Bilmiyorum oğlum ne? El arabası mı? Ne?
Abdullah abinin arabası. Tamam. En hızlı araba modeli.
Jaguar mı?
En hızlı araba modeli.
Jaguar mı?
Baba Ferrari ile Lamborghini varken o ne?
Jaguar. Jaguar da var oğlum. Lamborghini var yani.
Kaç basıyor Jaguar?
Bilmiyorum. Bilmiyorum da yani çok basıyordur herhalde.
Tamam. Ne sorusu sorsam? Ha bu arada arkadaşlar 10 aboneyi geçersek bu arada babama kışkırtma videosu çekeceğim. Şimdi bir bakalım sorulara. Heh. Eğer ki bir şarkı yazsan
Evet.
hangi tür yazardın? Rap, şarkı, türkü.
Rap yazardım ya. Rap şu an çünkü çok seviyorum ben.
Rap.
Rap dinleri pop
Nasıl bir tür? Heyecanlı mı?
heyecanlı olsun benimki ya. Heyecanlı olanları ben çok seviyorum.
Şimdi arkadaşlar ilk aboneme bakıyorum. İnşallah birisi olmuştur. Şöyle ismimi yazıyorum. Alp Bilge 38 38. Şimdi ben çıkmıyorum tabi.
Siliyorum şöyle. 38 38. Hiç videom olmadığı için çıkmıyorum. Ama tabii bu video yayınladığımda çıkacağım.
Arkadaşlar aslında bu videomuz bir bakıma tanıtım videosu. Yakında çok <clears throat> özgür, ondan sonra ilginç, heyecanlı videolarla
Ve kışkırtma videolarıyla
sizlerle buluşacağız. Kanalımızı takip edip yeni videoların gelmesi için bize destek olabilirsiniz.
Şimdi baba tekrar yeni sorumuz geliyor.
Evet.
Sen bir YouTuber'sın, tamam mı?
Evet, ben bir YouTuber'ım.
Diyelim ki. Ama iyi bir YouTuber'sın. Tamam mı baba?
Hı hı.
Diyelim ki
Hı hı.
takipçilerinden, yani abonelerinden en çok yapmalarını istediğin şey ne olurdu?
Abi beni takip etsinler. Bizleri takip etsinler arkadaşlar. Yeni videolar, yeni hangi tür video çekmemiz konusunda bize fikir verebilirler mesela.
Peki Peki şimdi sen bana sor. Hadi.
Evet, Hamit Alp, arkadaşlar Hamit Alp aslında bugün hastaneye gitti.
Göz hastanesine.
Göz hastanesine gitti. Televizyona
Gözüm yani olgunlaşmış. Hadi sen soru sorsana be ya.
Evet. Arkadaşlar şu anda Hamit Alp var ya, Hamit Alp çok video çektiği için, tamam mı?
Çok mu? Bir yıldır video çekmiyorum be.
Video çektiği için arkadaşlar ve bir de tablet ve telefona çok baktığı için gözünde birazcık gerileme var. O yüzden herhalde göz bandı kullanabileceğiz Hamit Alp'e.
Göz bandı ne ya?
Bu arada arkadaşlar gözünün birini kapatıyor, biri açık kalıyor.
Göz bandı ne? Göz bandı ne?
Arkadaşlar bu arada Hamit Alp'in gözleri bal rengi. Onu da, evet, bal rengi bu arada.
Bal mı?
Bakın gördüğünüz gibi Hamit Alp'in gözleri bal rengi.
Oy.
Türkiye'de çok nadir gözler, göz renklerinden bir.
Benim gözüm renkli olmasın baba. Şimdi şurada ağlarım, gözümü yeşil yaparım.
Lan bu tamam da oğlum, ben senin gözün renkli de bizimki renksiz mi?
Renksiz tabii, seninki siyahta kalıyor. Benimki kalmıyor.
Allah Allah.
Hadi sen bana sorularımı sor, sıkıldım.
Ya sorularımı soruyor, sorusu soracağım. Hamit Alp, bu kanalı yapma amacın ne öncelikle? Onu bir anlat bakalım.
Kendimin fenomen olmasını istiyorum.
Başka?
Ünlü olmak istiyorum.
Ünlü olmak mı?
Türkiye'de tanınmak istiyorum. Anladın mı?
Arkadaşlar bence Hamit Alp bu video kanalı yaparak sizlere yeni görmediğiniz, bilmediğiniz yeni şeyler öğretmek, akıcı, özgün bir şekilde Türkçesini geliştirmek
Benim Türkçem kötü mü?
amacıyla bu kanalı yapıyor. <clears throat> Hamit Alp günde herhalde 500 kelime kullanıyor arkadaşlar. Günlük konuşma kelime haznesi Hamit Alp'in 500. Ben tek tek saydım.
<laughs>
Normal çocuklardan gerçekten çok fazla. Bu da neden kaynaklanıyor? Tabii Hamit Alp çok kitap okuyor, çok ders çalışıyor. Bundan dolayı Hamit
Bilmediğim şeyleri sorduğum için.
çok fazla <clears throat> kelime haznesine sahip.
Kitaplarda bilmediğim şeyleri görüyorum.
Abisini sorarsanız abisine gelelim.
Ay, dur ben anlatayım, ben anlatayım, ben anlatayım, ben anlatayım, ben anlatayım.
Arkadaşlar
Abim karnesini getirmedi. Karnesini suya atmış. Ve matematik notunu da atmıyor. Babamla ben matematikten 30 aldığını düşünüyoruz. Bir tek Türkçe notunu atmış. O da iyi notlarını attı.
Türkçe değil, edebiyat.
Türk dili ve edebiyat da
İyi olanları söylüyor.
iyi olanları attı. Başka da atmadı. Git ben sıkıldım ya.
Hamit Alp var ya, Hamit Alp'in arkadaşlar dediğim gibi <clears throat>
Hadi benim en sevdiğim arkadaşım kim?
500 tane kelime.
Benim en sevdiğim arkadaşım kim?
Arkadaşlar Hamit Alp'in en sevdiği arkadaşı babasıdır.
3 kişi var.
Herkesten önce.
Yo ya arkadaşım okul için dışarıda hangisi?
Evet.
3 5 kişi var. Say.
Salih.
O yok listede.
Salih.
Yok.
Kızın adı neydi?
Kızlardan yok, hep erkek.
Erkeklerden mi? Ali.
İkinci sırada. Yok. Bir ikinci sırada.
Muhammed'in oğlunun adı neydi?
Muhammed'in oğlunun adı Muhammed gibi.
Muhammed Kayapınar'ın oğlunun adı neydi?
Samet.
Samet.
Dördüncü sırada.
Ama ondan sonra Yiğit.
Birinci sırada.
Ali.
O ikinci sırada.
Kaç etti? Salih dedik.
Salih hiçbir sırada yok. Hiçbir listede yok.
Ben başka arkadaşlarımı tanımıyorum oğlum ben seni.
Sınıftan say, sınıftan say.
Sınıftaki arkadaş neydi?
Çiçek.
Yiğit Çiçek miydi?
Ya Yiğit Çiçek.
Yiğit Çiçek.
Ya Yiğit Çiçek değil.
Ne Çiçek?
Poy.
Poyraz Çiçek.
O da Yiğit'le birinci sırada.
Olur mu? Biri ikinci olacak, biri yedinci olması gerekir.
Yo.
İkinci sırada olmaz.
Hadi son iki kişi kaldı.
Abisi.
Fer.
Ferman.
<laughs> Ferman'ı
Arkadaşlar Hamit Alp Ferman'ı çok seviyormuş.
Ya ne Ferman'ı? Fer T. En sona O üçüncü sırada.
Ferhat, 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 Ferhat.
Sonuncu kim?
Sonuncu biraz önce söyledik. Ferhat.
Ferhat üçüncü sırada.
Diğeri de diğerlerini. Ben ama Ahmet abi ben senin sınıf arkadaşlarımı bile tanımıyorum ya.
En sevmediğim arkadaşımı söyleyeyim mi?
Söyle.
Salih.
<laughs>
<laughs>
Tamam işte bu kadar.
Tamam. Büyük olanlardan say. Okulda büyük olanlardan say.
Ben
Şurada bir tane oğlan var şurada. Ah.
Günay,
İkinci sırada. Onun abisi.
Yusuf, Yusuf
Onun abisi.
tanımıyorum. Ben oğlum sen çok Ahmet, Ahmet.
Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ahmet abim birinci sırada.
Ben başkası başka. O kim lan? Yiğit.
Yok hani şey yazın.
Üstün.
Üçüncü sırada.
Ondan sonra
Dört kişi olsun hadi zorlanmasın.
Üstün dedik. Başka ne dedik lan? Başka ben tanımıyorum oğlum. Yusuf abimi.
Yusuf abim.
Hani var ya bizim yani.
Ha!
Evet Yusuf abisi. Bu kadar. Ondan arkadaşlar işte Hamit Alp böyle bir çocuk. Şimdi bundan sonraki videolarında sizlere...
Baba daha bitmedik, sen daha bana soru soracaksın. Ne? Niye hemen lafı karıştırıyor?
Dur bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeyim de. Arkadaşlar 10 dakika oldu zaten. Arkadaşlar ben konuyu fazla uzatmak istemiyorum.
Ne yapayım?
Şöyle bir şeyle videomuzu bitirelim.
Yok.
Bitirelim.
Hayır.
Evet bitirelim.
Hayır.
Hamit Alp arkadaşlar bu bizim tanıtım videomuzdu. Hamit Alp bundan sonra arkadaşlar bu bir tanıtım videosuydu. Hamit Alp bundan sonra sizlere çok güzel, eğlenceli, güzel videoları sizlerle paylaşacak. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum.